I am a queen card, you wanna be the queen card.
Birlikte Paris'e gideceğiz. Paris'te Eiffel Kulesi'ni biliyorsunuzdur. Paris'e gideceğiz. Yani Eiffel Kulesi vardır diye düşünüyorum. Zaten var. Öyle sizlerle birlikte de valizimizi hazırlayacağız. O zaman geçelim. Şimdi burada şey olarak bu ilk valizim olarak bunu alacağım. Kıyafetlerimi buraya dolduracağım. Şu tripodu yani ışıklı tripodu alayım size. Heh. Şöyle. Bu tripodu almayacağım arkadaşlar. Şu minik tripodu alacağım. Bunu ay tövbe estağfurullah. Bunu şöyle yere koyayım daha iyi. Bakın. Şöyle şunları koyacağım arkadaşlar. Yani bütün kıyafetlerimi koyacağım. Yola giderken bu şapkayı da koyabiliyormuşuz. Şapkayı da koyacağım. Tamamdır. Ay kapanmıyor. Ha. Birinci valizimiz tamam. Şimdi ise ışıklı tripod'dan size bu tripodu alacağım. Evet. Buna ise makyaj aletlerimi koyacağım. Mesela şu far paletimi, bir de şu far paletini koyacağım. Minik bir tane far paleti vardı ha. Minik far paletlerini koyacağım arkadaşlar yani. Çok abartıya gerekmez. Şunları koyacağım. Şu tokamı koyacağım. Bunu ben takacağım giderken, o yüzden dursun bu. Bu çantayı da almayacağım ama yine de koyayım. <laughs> Gerçekten bir Paris'e gitmek gerçekten çok güzel yani. Bence yani <laughs> parfümümü alacağım. Bir de arkadaşlar bir tane lip gloss'umu alacağım. Bir de anlık. Tabii ki de bunları nasıl yayacaksın diyorsunuz. Gelin benimle.
Ben birazcık mantıksızım diyelim. Yani bazı eşyaları buraya koyabilirim. Yani mesela bu kadar eşyayı koymama ne gerek var Miray? Eşya koydum. Bu benim makyaj çantam olduğu için şöyle buraya makyaj çantamı koyayım. Kıyafet çantam. Hey, sıkıştı. Sıkıştı. Ne yapacağım ben? Bu kapatmayı deneyeyim. Ay. Ay ne oluyor ya? Ne oluyor? Ben bir şunu kapatayım. Heh, kapattım. Evet. Aha. Minik ufaklığımızın şu anda uyanma süreci 20 dakikadır. Ne var? Gelsene haydi gideceğiz. Nereye? Paris'e. Ne Paris'i ya? Ne Paris'i? Ne? Ne? Ben hiçbir yere gelmiyorum. Hadi ama. Bak. Yoksa mamalarını da alıp giderim buradan. Ne? Tamam tamam geliyorum. Heh, çok şükür. Şimdi arkadaşlar bu ufaklığın, ben ufaklı değilim. Tamam işte köpeğimin çantasını hazırlayacağız. Şöyle. İlacını koyacağım. Bunu koyacağım. İlacını koyacağım. İnşallah koymuşumdur. Böyle şampuanı bunu. Evet. Ödül maması. Maması. Ödül maması. Maması. Tamam. Top oyuncağı ve kurdelesini şimdi takacak. Evet. Evet arkadaşlar, valizimiz bu kadar. Yani <laughs> valizimiz bu kadardı. Part 2'de görüşürüz.